Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize merhaba. Şimdiki aklım olsaydı böyle tepki verirdim. Artık geçmişi değiştirmek çok kolay videoma hoş geldiniz. Şimdi hepimiz diyoruz ki ah şimdiki aklım olsaydı şunu derdim, şimdiki aklım olsaydı böyle yapardım. Orada doğru tepkiyi veremedim. Hep aklıma sonradan geliyor. Olay anında hiçbir şey yapamıyorum, aklıma gelmiyor. İşte geçmişte doğru tepkiler vermedim, doğru kararlar vermedim dediğiniz çok oluyor değil mi? Evet. Şimdi biz artık bunları kolaylıkla değiştirebileceğiz. Peki nasıl? Bu teknik çok önemli. Kişisel tarihi değiştirme tekniği. Şimdi geçmişte yapamadığınız, tepki veremediğiniz bütün olayları düşünün. Bu sadece şimdiki aklım olsaydı bunu yapardım değil. Kendi, sizi kendinizde, içi, içinizde kötü hissettiren tüm olaylarda, hatırladığınızda kendinizi kötü hissettiğiniz tüm olaylarda, tüm durumlarda kullanılabileceğiniz bir teknik. Şimdi hemen tekniğe geçiyoruz. Öncelikle probleminiz ne? Sorun ne? Onu bir hayal edin. Mesela diyelim ki şimdiki aklım olsaydı ne yapardımdan gidelim. Bir olay yaşadınız, bir durum yaşadınız ve orada doğru tepkiyi veremediniz. Patronunuzdu, sizden güçlüydü. Tepki verirsem ters tepebilir diye korktunuz. Ya da ilişkilerinizde kırmamaktan korktunuz. Ya da ailenizde yine kırmamaktan korktunuz ya da korktuğunuz için tepki veremediniz. Güçsüz hissettiğiniz için doğru tepkiyi veremediniz. Ya da başka bir olay durum oldu. Onu söylemek aklınıza gelmedi o an. O tepkiyi vermek aklınıza gelmedi. Ve aradan yıllar geçti ya da günler geçti. Siz dediniz ki ah ya şimdiki aklım olsaydı ben orada o tepkiyi verirdim, onu söylerdim. Ya da bir olay oldu, çok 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 aşırı üzüldünüz, aşırı yıprattınız kendinizi. Evet, şu an baktınız diyorsunuz ki aa benim o olayda hiç de o kadar kendimi yıpratacak bir durum yokmuş. Keşke o kadar da kendimi yıpratmasaymışım da keşke böyle davransaymışım dediniz. Bunun gibi bir olay varsa şimdi o olayı belirleyin. O durumu belirleyin. Neydi o durum? Onu bir hayal edin. Durumu belirledik. Olayı belirledik. Şimdi bir önceki videoda temsil sistemlerinden ve çapadan bahsetmiştik. Bunu da çapa gibi yapacağız ama bunu biraz daha farklı yapacağız. Kendinize yaparken dizlerinize ya da kulak memelerinize ya da parmak boğumlarınızı kullanabilirsiniz.
Şimdi örnek olarak daha büyük örnek olsun diye ben e, size şuradan şöyle dizlerimi göstereceğim. Ama sizin parmak boğumları ya da kulak memenize yapmanız daha uygun olur. Hani daha az dokunulan, daha az ulaşılabilir yerlere yapmanız sizin açınızdan daha uygun olur. Şimdi sorunlu ruh halini belirledik, durumu belirledik. Şimdi bize kendimizi kötü hissettiren o gözlerimizi kapatıyoruz ve o olayı hayal ediyoruz. Olayı hayal ederken elimizi sağ dizimize koyuyoruz. Ve o duygunun en yüksek noktasında böyle kendimizi gerçekten e, kötü hissettiren en yüksek noktada, zirvede elimizi çekiyoruz sağ dizimizden. Şimdi o olumsuz durumu, duyguyu hissettik hayal ederken. Şimdi kendimize şu soruyu soruyoruz. Şimdiki aklım olsaydı ben orada nasıl tepki verirdim? Ne yapardım? Hani benim doğru tepkiyi, kendime iyi hissedebileceğim tepkiyi vermem için benim nasıl bir kaynağa ihtiyacım var? Hani mesela diyelim ki patronunuza tepki veremediniz ve sizin orada güce ve cesarete ihtiyacınız var o doğru tepkiyi verebilmek için. Tabii karşıdakini de kırmadan, yaralamadan kendinizi iyi hissedecek neye ihtiyacınız var? Mesela güce ihtiyacım var diyebilirsiniz, cesarete ihtiyacım var diyebilirsiniz ya da doğru ifade etmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz, değil mi? Şimdi diyelim ki doğru ifade etmeye ihtiyacım var. Benim böyle bir kaynağa ihtiyacım var. Kendimi en doğru şekilde ifade edebilmek diyoruz. Ya da güce ihtiyacım var diyoruz ya da cesarete ihtiyacım var diyoruz. Bunlardan birini alıyoruz. Hani o anki olaya, duruma göre. Ve sol dizimize dokunup sadece hayal etmeden o e, kaynağın ismini söylüyoruz. Kendimi daha iyi ifade edebilmek, kendimi daha iyi ifade edebilmek, kendimi daha iyi ifade edebilmek diyoruz, elimizi çekiyoruz. Üç kere. Hani bu güçse güç, güç, güç. Cesaretse cesaret, cesaret, cesaret. Hayal etmeden sadece üç kere. Şimdi olumsuz duyguyu hayal ettik, kaynağımızı bulduk. Üç kere o kaynağın ismini söyledik, elimizi çektik ve şimdi o kaynağı yanımıza alıyoruz ve o durumu tekrar hayal ederken yine sol dize elimizi koyuyoruz. Hayal et, aldın kaynağını yanına, doğru ifade edebilmek dedim ve o olayı tekrar yaşa. Kaynağın yanında kendini doğru bir şekilde ifade edebil.
Ve kendini en iyi hissettiğin anda, o iyi hissin en yüksek noktasında elini çek. Şimdi gelecekte ben böyle bir olay, böyle bir durum yaşarsam yine bu kaynak hep benimle diyorsun ve gelecekte olabilecek bir durumu hayal ediyorsun. Mış gibi yapıyorsun, hani olmuş olan değil, olabilecek olanı hayal ediyorsun. Böyle bir durumla karşılaştığımda bu kaynak hep benim yanımda ve ben bu kaynakla birlikte bunu kullanarak doğru tepkimi vereceğim ve kendimi doğru şekilde ifade edeceğim. Hani bu kaynak doğru şekilde ifade etmekse, güçse, cesaretse, sevgiyse, e, neye ihtiyacınız varsa bunu yanınıza alıyorsunuz ve tekrar sol dize dokunuyorsunuz ve gelecekte yaşayabileceğiniz o olasılığı hayal ediyorsunuz. Ve o kaynakla birlikte doğru tepkiyi veriyorsunuz ve kendinizi en iyi hissettiğiniz anda, o duygunun en yüksek noktasında elinizi çekiyorsunuz. Bütün olumluları sol tarafa yaptık. Sağ tarafta ilk yaptığımızda olumsuz vardı. Şimdi iki eli birden dizlerimize koyuyoruz. Gözlerimizi kapatıp o hayali, o durumu, o olayı tekrar hayal etmeye çalışırken sağ eli çekiyoruz. Olumsuz olanı. Ve bütün olumlular bizim dizimizde yığılmış halde çapa halinde kalıyor. Ve biz o olayı, durumu değiştirmiş oluyoruz. Neden iki elimizi birden koyuyoruz? Çünkü o sırada zihin karmaşa yaşıyor. Hangisi düşüneceğini, olumluyu mu olumsuzu mu düşüneceğini bilemiyor ve olumsuzu çektiğin anda sadece olumluyu düşünmeye devam ediyor. Ve olumlu düşünce, o verdiğiniz tepki sizde çapa olarak kalıyor. Ve çapalarımızı da yaptık. Bundan sonra eğer e, geçmişte bir şey hatırladığınızda, özellikle sizi rahatsız eden bir durumu, olayı hatırladığınızda bu tekniği uygulayabilirsiniz. Çünkü geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişin duygularıyla, olumsuz duygularıyla biz şu anı yaşıyoruz. Hatta bazen geçmişin olumsuz duygularıyla geleceğimizi şekillendirebiliyoruz. Bu yüzden geçmişteki tüm olumsuz duyguları değiştirmek çok önemli. Çok basit gibi görünen bir teknik ama çok etkili bir teknik. İşe yaradığını tepkilerinize, ihtiyacınız olan kaynakları değiştirdiğinizde çok net anlayacaksınız. Kaynaklarınız sakinlik olabilir, dürüstlük olabilir, cesaret olabilir, güç olabilir, kendini ifade etme olabilir. Hangisine ihtiyacınız varsa o an. Bunları seçip gidebilirsiniz.
Şimdi ne yaptık? Hemen kısaca özet geçelim, tekrar edelim. Sağ tarafta olumsuz durumu, olumsuz anı düşünüp duygunun en yüksek noktasındayken elimizi çektik. Sol tarafta şimdiki aklım olsa ne yapardım? Benim hangi kaynağa ihtiyacım var dedik ve kaynağı üç kere söyledik, ifade ettik, hayal etmeden çektik. Sonra ardından o kaynağı yanımıza alıp hayal ettik. O olayı, durumu, duygusunu değiştirdik ve duyguyu en iyi hissettiğimiz anda, kendimizi en iyi hissettiğimiz anda, noktada elimizi çektik. Ve gelecek de böyle olabilecek, böyle bir durumla karşılaşılabilecek bir durum, olasılık olduğunda e, bu kaynağı alıp e, doğru tepkiye vermeyin, vermeyi niyet ettik. Tekrar koyduk, geleceği hayal ettik ve en yüksek noktada, iyi hissettiğimiz en yüksek noktada elimizi çektik ve ardından her iki dizimize elimizi koyduk. Zihnimiz karmaşa yaşadı ve sağ eli olumsuz olanı çektik ve olumlu olan çapalanmış bir şekilde bizim bedenimizde kaldı. Duygusunu, hissini çapaladık. Yani biz artık o olayı düşündüğümüzde kendimizi daha iyi hissedeceğiz. O zaman şimdiki aklım olsa nasıl tepki verirdim dedikleriniz daha az olsun, dönüşümleriniz çok kolay olsun. Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize selam olsun.